Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yeni getirdiğim erkek muhabbet kuşunu göstereceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar bu kafeste bu şu mor dişimizin yanında yeşil bir dişi daha vardı. İki dişi bu kafeste duruyordu arkadaşlar. O yeşil dişi verip bu erkeği aldım arkadaşlar. üç dört gün oluyor bunu alalı getireli. Yavaş yavaş arkadaşlar bunlar da çift oluyor. Bir mavi dişi daha getirmiştik arkadaşlar biliyorsunuz. O mavi dişiyi de bu mor dişimizin eski eşiyle çift attım. O kuş da arkadaşlar şu an yuvalıktan falan çıkmıyor, yumurtlayacak sanırım. Bu kuşumuzu bayağı beklettik. Bundan yumurta alamamıştık arkadaşlar. O yüzden bunu buraya koymuştum. Şimdi bu erkeği de bu dişiyle deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun eski erkeğini çekelim. Onlar da arkadaşlar bayağı ürkek. Yuvalıktan çıkmıyorlar. Böyle arkadaşlar. Ben arkadaşlar değiştirdiğim yeşil kuşumuzla bundan önceki bir video, bundan bir video önceki videoda zaten videodan çekmiştim yeni getirdiğim kuşlar diye. O yeşille buradaki maviyi yeni getirdim arkadaşlar. Yani yeni getirmiştim. Daha sonra bu alt kafesteki kuşumuzu, moru gösterdiğim kuş arkadaşlar, bununla çifti daha önceden. Moru ayırdım. Çünkü bir, bir buçuk ay oldu arkadaşlar, hiç böyle yuvaya falan giriyor arkadaşlar. Bir türlü yumurtlamadı. Ben de bununla denemek istedim. Getirdiğim mavi dişiyi bununla eşe attım. Yeşili de arkadaşlar bu şu anki erkekle değiştirdim. Onu da morla eş yapacağım. Bunlar da gözükmüyor. Aşağı indirim arkadaşlar. Belki yumurtlamışlardır. Şöyle şuradan da gözükmüyor. Kalamar kemiğini de arkadaşlar aşağı düşürmüşler. Dişi de arkadaşlar şuraları bayağı bir kazmış. Neredeyse dışarıya çıkacak. Şöyle rahatsız etmeden göstereyim. Bayağı talaş falan yapmış arkadaşlar. Kaza kaza yani dişi yumurtlayacak belli. Çok fazla rahatsız etmeyelim. Zaten poposunun arkası da şişmiş. Bunları tekrar yerine koyalım. Bu arada arkadaşlar Hint bülbüllerimizi de gönderdik. Yavru yumurta hiçbir şey alamıyorduk zaten. Sürekli yuvayı falan bozuyorlardı. Daha iyi oldu, hem yer açmış olduk yeni kuşlara. Onların kafesine de arkadaşlar bu cennet papağanımızı koyduk. Şurada iki tane sulu bir de akıllı yemliği var. Buna da arkadaşlar mama koyuyorum. Bayılıyor arkadaşlar, havucu falan çok seviyor.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bundan önceki kuluçkasının bir çiftimiz vardı. Erkek mavi, dişi turkuaz jumbo kırığı böyle. Onların yumurtasını arkadaşlar dolu diyordum ben. Yumurtalar gene boş çıktı. Videoda da söylemiştim arkadaşlar. Bir tanesinden eminim demiştim. Kesin dolu. Yumurtalar çok olduğu için, kırılma riski fazla olduğu için arkadaşlar hepsini kontrol edemedim dedim. Ama bir tanesi doluydu kesin dedim arkadaşlar. O yumurta da ölmüş içinde yavru arkadaşlar. Onda nasıl oldu bilmiyorum. Şimdiden tekrardan yumurtlamaya başladı kuş. Belki bugün bir tane daha yumurtlamıştır. Eski yumurtların, yumurtaların üstüne yumurtluyor arkadaşlar. Hatta dur onlara geçelim, öyle göstereyim size. Bahsettiğim çiftimiz bu arkadaşlar. Şimdi bunları yere indirim, daha rahat anlatayım size. Arkadaşlar bu kuşlarımız yavru çıkartması gereken günde tekrardan yumurtlamaya başladı. Sonra yumurtaları bu sefer dedim kırılıyorsa kırılsın, tek tek kontrol edeceğim. Sonra arkadaşlar baktım gene hepsi boş arkadaşlar. Sadece bir tane yumurtası doluydu. O da sanırım şu. Onu da düşürdük. Şu yumurta. Sıkıntı olmaz yani düşse de kırılsa da arkadaşlar. Üstüne de boş yazdım arkadaşlar. Bunun yavru içinde ölmüş arkadaşlar. Şöyle zaten belli oluyor grimsi. Yani flash'a tuttuğumuzda arkadaşlar, ben şu an tutuyorum siz göremiyorsunuz. Siyahlık var içinde arkadaşlar. Şöyle zaten dışından da belli oluyor zaten. Bazı tarafları grimsi böyle arkadaşlar. Muhtemelen eşleşirken çok az bir şey eşleşti arkadaşlar. Damarlar falan oluştu yavrunun. Ama ondan sonra büyüme ilerleyemedi. Yumurtanın içinde öldü arkadaşlar. Şu da Japones'in yumurtasıydı. Şimdi ben yumurtlama, yumurtlamasını bekliyorum arkadaşlar. Eski kuluçkasının üstüne yumurtladığı için. Yumurtladığı anda mesela dört tane bırakmıştım ben bu yuvada. Sonra bir tane şu iki tane üstünde bir şey yazmayanlar yeni yumurtaları. Bir tane daha yumurtlası arkadaşlar. Şunu alacağım. Gene dörtlenecek arkadaşlar. Beşinci yumurtladığında bu sefer bu yumurtayı alacağım. Gene dörtlenecek. Öyle öyle yeni yumurtalar yaptıkça eski yumurtalarını alıyorum arkadaşlar. Şu an yumurtlamadığı için bunları tekrar koyacağım arkadaşlar.
Şöyle kuşumuz ama çıkartmasaydık büyük ihtimalle yumurtluyordu arkadaşlar şu an. Zaten kuşun tipinden belli. Kanatlarını nasıl ayırmış arkadaşlar. Poposu bayağı geride böyle çıkmış. Şöyle arkadaşlar yumurtlayacak kuş arkadaşlar böyle durur. Kanatları açık, beli böyle kırık gibi arkadaşlar. Hafiften geride, göğsü dışarıda. Şu erkek çıksa belli olacak. Kuş zaten şu an hareket etmede zorlanıyor. Bunları da tekrardan yuvalarına koyayım. Yuvalıklarını kapatayım. Bu çiftimizi yerine koyduk. Arkadaşlar biliyorsunuz bu kuşlarımız da en son yumurtlamıştı. Bunlar ama çok acemi olduğu için erkekle dişi de çok genç arkadaşlar. Bir de yuvalıkta böyle şey olunca, folluksuz olunca pat küt yuvaya atladılar arkadaşlar. Yumurtaları kırdılar. Yumurta çatlayınca falan da dişi de arkadaşlar yedi mi attı mı yuvadan bilmiyorum. Şurada kalıntıları var. Onu da elimle göstereceğim şimdi size. Ben de bu arada ilk defa alıyorum elime. Şöyle arkadaşlar donmuş bildiğiniz yumurta içi. Bu. Çıkartalım arkadaşlar. Hatta videodan sonra daha rahat temizlerim ben. Ya da o yumurtaları alırım, yuvanın içi böyle kalsın. Çünkü yumurtladığında da çok şey oluyor arkadaşlar. Dişi kuş mesela yuvaya falan girdiğinde ya da erkek girdiğinde yumurtalar sarsılıyor. Bunların bir tane yumurtasında arkadaşlar işte o J yazan yumurta. Buradaki J yazan yumurta bunların yumurtası. Onun da üstüne yatıyor arkadaşlar, bakalım inşallah doludur. İnşallah tam eşleyebilmiştir. Bu arada kuşlarımızın arkadaşlar yani tüm çiftlerimin popo tüylerini de kestim. Siz de arkadaşlar benim gibi böyle yumurtaları boş çıkıyorsa arkadaşlar popo tüylerini kesin hayvanlarınızın. Çiftleşmeye çünkü engel olabiliyor. Özellikle acemi kuşların popo tüylerini kesin. Şu dişimiz çıksa onu da göstereceğim. Şöyle elime alayım. Şöyle mesela arkadaşlar. Bir saniye. Böyle mesela arkadaşlar bunun poposunu tıraşladım. Erkeğin de aynı şekilde yaptım. Şöyle.
Bu çiftlerimizde de aynı şekilde arkadaşlar, zaten bununki şöyle yandan belli oluyor. Poposuna bakınca şura. Bakalım bu çiftimiz de tekrardan yumurtlamaya başladı. Bunlar da arkadaşlar zaten yumurta aldım yani devamı gelir bunlarda da. Diğer çiftimiz arkadaşlar hala dişi yuvadan çıkmıyor. Arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.